Bunlar da senin.
Abla, kaldır onları yerine.
Al yavrum, al, helali hoş olsun sana.
Almam abla.
Boşuna dikine solucan dememişler sana. Al işte, inat etme. Benim senden başka kimim var? Söyle bana. Kime vereceğim bunları ben? Mezara mı götüreceğim?
Abla, olmaz dedim mi olmaz. Alamam.
Bak almazsan kardeş payı hepsine dağıtırım, sana bir tane bile kalmaz.
Tamam ver.
Ha şöyle.
Bak, bunları senin için saklayacağım.
İster harca, ister yaşlılığına sakla. Ama içinden kefen paramı ayırmayı da unutma.
Allah gecinden versin.
Ne oturuyorsun öyle çeşmi bülbül sürahisi gibi? Kalk yemeği hazırla, acıktım ben. Bedava altın yok, hadi.
Bu bitti anne.
Bütün teyelleri yaptın mı?
Hı?
Koltuktakilerin suflesine devam et öyleyse.
Tamam.
Alo? Kim? Aa, merhaba Nezihciğim. Sağ ol çocuğum, sen nasılsın? Annenler, yengenler hepsi iyiler mi? Ah, sağ olsunlar. Sedef mi? Dur bakayım, evde mi? Ben kapıdan yeni girdim de bilmiyorum. Bakkala gitmiş olabilir. Aa, içeride galiba, dur çağırayım. Hemen alma, anlaşılmasın.
Üf, ver işte. Alo.
Nasılsın Sedef?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun?
Hiç, oturuyorum işte.
Ben sen istersen annen de izin verirse görüşebilir miyiz diyecektim.
Olur, görüşürüz.
Ne zaman?
Ne zaman istersen.
Bu akşam olur mu? Hemen şimdi yani.
Bir dakika, anneme sormam lazım. Anne, Nezih çağırıyor, gideyim mi?
Akşam akşam nereye gideceksiniz?
Ne bileyim işte, bir kafede falan otururuz.
İyi.
Alo.
Efendim?
Annem tamam dedi. Nereye geleyim?
Ben gelir seni alırım. 10 dakika sonra oradayım.
Tamam. Yalnız kalacaksın.
Sen beni düşünme. Hadi git, saçına iki tarak sür.
İyi böyle.
İyi, sen bilirsin.
Nasıl oldun Leyla? Yarın kursa gidebilecek misin?
İyiyim, giderim herhalde babacığım.
Baba, Bugün olanlar için Ferhunde adına özür dilerim. Ben de başta inandım. Şoka girdim. Ne bileyim karısı marısı deyince bilmiyorduk tabii. Çok üzüldüm.
Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Ne biçim kadın bu?
Hasta kızım hasta, idare ediver sen de.
Ne oluyor yine?
Süreyya Hanım mutfakta terör estiriyor.
Beni mi çekiştiriyorsun cılız?
Benim yanımda sana kimse laf söyleyemez. Yorulma. Gel. Gel ablam.
Aa yeter ama bu kaçıncı?
Kim o?
Yaman Bey.
Niye açmıyorsun?
Görüşmek istemiyorum. Sinirlerimi bozdu.
Niye? Ne oldu ki?
Beni kullanmaya kalktı. Sahtekar.
Nasıl yani?
Kredi alabilmek için usulsüzlük yapmamı istedi.
Vay ahlaksız. Bu ne cüret ya?
Alışmışlar baba. Öyle rahat teklif ediyorlar ki şaşarsın.
Ortağı ne ki o ne olsun?
Bir de bana avanta verecekmiş düşün. Kan beynime sıçradı. Verdim ağızlarının payını.
Aferin oğlum. Aferin Şevket. Sana da bu yakışırdı.
Şimdi de arayıp duruyor. Açsam daha kötü konuşacağım.
Belki de özür dilemek için arıyordur. Ne biliyorsun?
Bunun özrü var mı Ferhunde? Niyeti belli oldu bir kere. Hiç işim olmaz öyleleriyle.
Bu oğlanın huyu da sana benziyor Ali Rıza. Çok şükür annesine çekmemiş.
Aa, yapma abla.
Hadi buyurun sofraya.
Ayşe, hadi yemeğe.
Bize de mi tabak koydunuz?
Koymasa mıydık?
Biz dışarıda yiyeceğiz bu akşam.
Dışarıda mı?
Öyle konuşmuştuk ya hayatım, unuttun mu yoksa?
Bayılıyorsunuz yani para harcamaya. Oturun yiyin evinizde, bak mis gibi yemek yavrum.
Şevket.
Müsaade eder misin baba? Çıkabilir miyiz?
Ne demek oğlum? Müsaade sizin.
Ben üstüme bir şey alayım.
Siz buyurun.
Sağ ol.
Kızım koy çorbaları.
Ah, ah.
Ne oldu abla?
Eski günler geldi aklıma. Böyle otururduk gene sofraya. Reyhan aynı büyük kızın gibi bakardı. Gözleriyle konuşurdu. İçine atardı her şeyi. Söylemezdi. Dert yanmazdı kimselere. Kız halaya çekermiş.
Oh.
Çok benziyorsun halana, çok.
Hadi, hadi afiyet olsun.
Niye surat yapıyorsun Şevket?
Sen niye bana emrivaki yapıyorsun? Nereden çıktı şimdi dışarıda yemek?
Ben seni kurtarmak için yaptım bir kere. Süreyya beni delirtti, seni de delirtmesin diye.
Tamam bin.
Kim bu? Ne dolaşıyor burada?
Selam.
Selam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Gidelim mi?
Fıstığa bak, sevgili bulmuş.
Nezih! Çok geç kalmayın değil mi oğlum?
Merak etmeyin. Sahile inelim ha, kafede oturalım.
Tamam.
Bir şey mi oldu?
Yo.
Nezih, geç kalmayın mi oğlum? Sinir oluyorum şu bilmiş kadına da kızına da.
Ne zararlarını gördün?
İki yüzlüklerine kızıyorum ben. Bir de masum geçiniyorlar. Namus kumkumaları.
Ya o ne biçim laf Ferhunde? Sedef çok saf, çok temiz bir kız.
Saf olan sensin canım. Hem sen niye müdafaa ediyorsun onu?
O da benim kardeşim sayılır. Bizimkilerden ne farkı var?
Fark şu Şevketçim. Senin kardeşlerin evde uslu uslu oturuyorlar. O gece vakti sokaklarda fink atıyor.
Tamam ya. Bize ne?
Söyle bakalım.
Benden sakladığın daha başka şeyler de var mı Ali Rıza?
Yok Hayriye.
İnanayım mı? Niye karısı demiş peki? Niye komşusu ya da yeğeni filan dememiş de karısı demiş?
Ben bilmiyorum. Süreyya ablaya sor Hayriye.